doksan, yüz yirmi.
Abi başka bir grup da var. Sezer başka bir grup var. Oğlum bir grup daha var, bir grup daha var. Yalnız yedim. altmış falan vurdum.
Spider-Man.
Ha o zaman abi.
doksan dokuz.
Ben nasıl ölmedim.
Hadi.
doksan yedi.
Of of. yetmiş beş. Bak. yüz yetmiş üç dead.
Kimse yok kanka. Sakince oynayalım.
Hı hı, anlat dinliyor. Ama piyade çıkma oyunun başında ya. Evet, kafam takıldı.
yirmi beşlik attım.
Barbar yirmi beşliyim.
Gel gel direkt push, direkt push.
Yok ki pushlayacak silahım yok. Piyadeyle vuramam.
Korucu var bende de var. Bende de yok. Çatı. Knock biri.
Ulan S M G sandım. Bir can o çocuk.
Pompalı bıraktım buraya korucu istiyorsan.
Salacağım bunu. Korucu ne ya? Yok. Sevmiyorum onu. Tekli varmış burada.
Bitti mi bura?
Nasıl yani ya? Bitebilir mi burası ya gerçekten bu kadar hızlı?
Allah Allah. Rusya falan var mı acaba pusan falan?
Trambolin mi vardı orada?
Evet evet. Atacağım şuraya. İstiyorsan direkt binelim ya.
Bin bin. Bekle bekle bekle.
Loot yapmayalım.
Tamam şimdi bin.
Çok iyi, tamam.
Şurada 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 adam gördüm.
Nereye?
İki kişi.
Tamam, oraya doğru gidiyorum.
Gidiyorlar. Soldaki kahverengi çatıya indim.
Oğlum sen ne kadar hızlı düştün öyle ya.
Reload'dayım.
Öldü.
Kaçıyor arkadaşı.
Şey var şey var. Başka bir kişi de var.
doksan, yüz yirmi.
Sezer başka bir grup var. Onu öldür, çabuk öldür.
Bak bu.
Başka bir grup bana sıkıyor. Dibimde.
Evet.
Çok kesin. Üstünde.
otuz, altmış, doksan. O kim lan?
Lan bir grup daha geldi. Geliyor. Peşinden geliyor. Peşinden geliyor. Peşinden geliyor. Peşinden geliyor. Şurada. Oğlum bir grup daha var. Bir grup daha var.
O da nak.
Şurada.
Mamut yedim. altmış falan vurdum.
O da nak.
Harikasın lan.
Allah'ım neler oluyor. Son kişiymiş Allah'tan, çok iyi. Mousepad'de yer bitti var ya, onu vuramayacağım diye çok korktum.
Kanka ne oldu burada ya? Bir yandan herkes bize puşladı.
Oo çok iyiydi, çok keyif aldım şu an var ya.
Helal aga valla.
İyi lan, bitti burası ha.
Bitirdin valla. Uçacak bir şey var mı?
Yok sorun da orada, o kadar kişi vurduk, kimse de uçacak bir çıkmadı.
Gel gel sana hediyem var gel.
Mamut çıktı. Mamut'u alayım mı? Alayım bari. Ne lan o?
Bak bak hediyeme bak hediyeme.
Ay gold mamut. Attım direkt mavi, direkt yere attım. Direkt sattım.
<laughs> Hadi bakayım. Ben de aldım onu. Mecbur. Aa mermi bölebilir misin?
Al yarısını gömdüm. Şimdi eksik olan ne var biliyor musun?
Bir A R lazım bana.
Bir tane slotum boş ve sadece eksik olan şey grappler. Top falan.
Hmm, bir tane şey var. Yastığım var benim.
Oğlum sana mamut da orada headshot mı attı atlayıp? Ben ölüşünü gördüm de. Tak dedi bir şey yedin öldün orada.
Evet. Ben çok şanssızım oğlum bu oyunda.
Harbi diyorum, inanılmaz.
Bir saniyede yok ettiler beni.
Geldim bu grappler şeyin buraya doğru. Can Matin buraya doğru da.
Neredesin aga? elli alacak mısın?
Yok almadım. Altımda. otuz altmış doksan yüz yirmi. Ah bir can ananın ki kaçtı ya.
Kanka şurada. İşaretim işaretim o taraflarda bak bak. Uçuyor biri.
Görüyorum. Kırık.
Nerede?
Ya. Çok iyi.
Çok kesin. Nok var orada. Demek ki orada bir yerde.
Sabrina vardı benim burada. Sabrina. Can Matin'in altında saklanıyor. Grappler'ım var lan orada. Evet grappler var.
Oğlum hiçbir şeyimiz yok uçacak ya. Lan ne güzel.
Sabrina burada altımda.
Kırık biri.
Ah be. Kaçtı.
Kanka benim burada da adam var. Şurada.
Geldi.
Lan.
Çok iyisin. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Şuraya kaçıyor.
Kırık canına yirmi vurdum. İki kişi var orada. Mamut yedim ya gene. Mamut bakıyor. İki kişi var orada.
Biri kırık doksan altmış falan yedi.
Hangi beyaz mı? Beyaz mı?
Hmm.
Diğeri de lavda.
Bak biri burada.
Diğeri de lavda içinde bir yerde. Burada eminim. Biri uçuyor.
Burada yok lan. İçinde olabilir.
Oğlum buraya geldi lan.
Nasıl yok lan? Nereye gitti o? Yan odada mı?
Allah Allah. Buraya baktın mı?
Hayır. Yok. Çalıda o zaman buradaki. Çalıda. Bak.
Çok iyisin.
Mamut var gold. Of al al onu.
Kanka şuraya doğru bir adam uçtu.
Bakınıyorum etrafa.
Uçtuysa gelir şu an.
Oğlum uçacak hiçbir şeyim yok ya.
Allah Allah. Burada bir kişi mi kaldı ya?
Bak bak sağdan bir yerden çıkacak. Yüzde yüz eminim. Ben onu gördüm.
Bakıyorum. Bak ses geliyor oradan. Gel gel gel.
Ha bak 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 şu. No name, no name, no name. Ben yürüyeceğim ha ona göre.
Sende yok değil mi bundan?
Aynen yürüyerek geliyorum ben.
Tamam, çok yakına girmeyeceğim. Binanın içindeler galiba. Ay, şeyde.
Bana biri sıkıyor. Bana, yardım yardım yardım. doksan dokuz yedi.
Nerede?
Canını otuz, canını otuz vurdum.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Ulan.
Hala kaçıyor. Gitti gitti.
Kim aldı ya? Tamam.
Bak şu binada Sabrina var.
Nerede bunlar? Tamam.
Nasıl vuramadım lan ona?
Gördüm.
doksan.
seksen sekiz.
yüz yirmi. Bir can.
Bir can kanka, bir can.
Bir can. Evet.
Ulan çalacaklar ya. Çaldılar Sezer ya.
Çaldılar ya. Ay anasını şansımıza.
Sezer bir can. İki kişi var orada, bir can kanka.
Nerede?
İki, arabanın arkası ikisi de.
Bak biri.
İki, bir tane daha var. Golf karakteri var.
Kaçıyor. Ah tam mermim yokmuş var ya, mis attım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Uçacak bir şey var da lütfen.
Yok ki yok yok. Böyle giderse sıkıntı. Bir geldi.
Ayak izi lan. Binanın içinde, binanın içinde. doksan dokuz yedi kanka.
Çıktı gitti.
Çıkmadı çıkmadı duruyor orada.
Spider-Man.
Çok iyisin lan.
Da, değil mi lan o? Aa, almışım. Şaşırdım, vurdum gitmedi, ölmedi sandım.
Bana sıkıyor, bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Görüyorum ben de.
Ben gelemiyorum Sezer oraya.
Bunun teminkinin arkadaşı. Ya reload'tayım. Ah şu reload sorunu olmasa.
Sezer bana sıkıyor sağdan. Şuradan falan galiba.
Görüyorum. yüz otuz beş. Ulan mermi bitti.
Ben basıyorum. Gidelim mi?
Mermi bitti.
Gidelim mi?
Grappler'ım da bitti.
Ne mermisi?
A AP mermisi bitti.
Atıyorum yarısını gel. Lan hepsini attım.
Al yarısını salacağım.
Ne sorun değil. Koşayım mı? Uçayım mı oraya?
Sen uç, bende yok ama uçacak bir şey. Grappler'ım bitti, şimdi sıra bende. Her şey sıra sıra.
Görmüyorum kanka. Nereye kaçtı?
Sabrina vardı ya. Kesin aşağı bir yere kaçtı pusuyu.
Dur. Şuraya pusuyorum, bakacağım bir. Burada değil. Cam hiç vurdun mu? Cam matiğe gitmiş olabilir.
Var, yüz otuz beş vurdum.
Şurada olabilir o zaman. Orada var aynen. Cam matik var. Solda mı?
Aa Grappler. Aa burada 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 ayak izi.
Bak.
İçeride.
Ha, orada mı lan?
doksan dokuz.
Cam matikte sandım.
Bak.
Çok iyisin.
Ben Grappler nerede gördüm? Üstte gördüm değil mi? Hadi full ol. Çok iyi lan, çok iyi.
Kanka bana biri sıktı da nereden anlamadım.
Kanka sana büyük ihtimal şuralardaki yerden sıktı ya.
Çok çok çalı var ya. Evet evet oradan bir yerden sıktı aynen.
Öyle git öyle git aynen. Öyle git.
Oğlum mermi sorunu yaşıyoruz. A W P mermisi sorunu niye böyle yaşıyoruz?
Lootlayamadık ki hiç.
Oğlum o kadar kill var, kimseden çıkmadı mı? on kişi kaldı. sekiz kişi kaldı. Canlandırma daha aktif.
İnşallah şu çalıda kimse yoktur ya.
Gel full şey var istiyorsan. iki tane grappler var full.
Alacağım.
Aldım ben. Bir tanesini de sen al.
Tamam.
Bekle şu canı doldurayım. otuz otuzdur.
Şu, şuraya çıkalım gelsene.
Geleceğim.
Buraya çıktım da bir, bir şey yok. Bir tane daha full var. Aldım bunu da. Full değilmiş lan.
Ya sekiz kişi. Altta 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 Sabrina. Sa şurada. Bende lan biri.
Önü sağında sağında. doksan üç. Bir can.
Of of yüz yetmiş üç yedi biliyor musun?
<laughs> Helal helal.
Pekmez aktı çocuğun.
<laughs> Bana sıkıyor.
Altta altta Sabrina var altta.
Bana soldan sıkıyor kanka.
Sabrina nereye gitti? Hurdalığa mı gitti?
Sezer bana tutturdu biri ama.
Sana sıkanı görmüyorum. Hala sıkıyor birileri. Kanka ta var ya. Palmiyenin en üstünden sıkıyor çocuk.
Sağda sağda şurada şurada. İşaretinde.
Oh mamut mermisi buldum. Verebilirim. yirmi dördüm şu an.
Olur valla.
Attım yarısını. Nerede kanka?
Uçtu bir şurada. İşaretinde de var.
Ah zıplamasana ya. Uçan var. yetmiş beş. Nak.
Çok iyisin lan. Gidelim mi bak şey bu. Bir yere gitmek istersen söyle.
Go go. Şurada bir yerde çocuk vardı.
Nak nerede? Tamam. Nak değil mi o?
Nak da şurada şurada şurada. İki kişi çalıda şu an.
İki kişi iki kişi. Gitme gitme kafa atma oraya kafa atma.
Çalıyı uçuru, çalıyı uçuracağım.
Tamam bekliyorum.
Bir saniye. Uçuyorlar, hazır ol. Uçtu.
Ee, kırk falan vurdum biri bakıyor bize hala.
Vuramadım.
Oğlum burada
Ulan blokladın.
vuramadım.
seksen üç çalıda. Gitme gitme. Kaçıyor, geri kaçıyor biri.
Gitmeyeceğim yakınlaşıyorum sadece. Tamam tamam yakınlaştım sadece. Çalıda var mı?
Bilmiyorum. A- varsa bize doğru uçacak. Yokmuş.
Kanka sekiz kişi yaşıyor daha. Sakin olalım. Kesin şurada bir yerde adam var.
Okey. Grappler'ı ben nerede bıraktım? Neyse bir grappler'ım var şu anda. Kanka pozisyon alalım. Bak bak.
Çok kötü.
Sabrina'ya bak Sabrina.
Şurada. Aynen gördüm gördüm.
yetmiş beş. yüz. yüz yirmi sekiz falan yedi.
Canına, canına yedi canına yedi.
Ulan başkası almasın, bize alalım onu.
Şurada biri de. Aa, seksen dokuz yedi. Üstte. Daha üstünde adam var. Bizim bıraktığımız yerde adam var kanka.
Hadi ya. Hmm, en sola geliyor şu an.
E, gördüm şurada. Aynen gördüm. Buralarda da olabilir. Bak pusuyor olabilirler ha.
Ha, yukarıda fight başladı.
<clears throat> Fight diyorlar, fight diyorlar. Gel gel gel.
Bubble attı, şey attı.
Ya kanka trambolin var.
Portatif attı. Çok açız, çok açız.
Çok açız, çok açız. Sakin ol. Sağa gel.
Bakıyor çocuk yukarıdan.
Bakıyor mu?
Hmm.
Tamam. Fightladıkları an tramboline gideriz aslında. Buradakilere ne oldu? Senin sağında bir yerde olabilirler.
Bilmiyorum. Şurada grappler var da alamam.
Aa, önümde.
Vurdun mu?
Şu binaya girdi. Yok hiç vuramadım.
Üste biri uçuyor.
Evet. Uçta fight çıktı an gidelim, tamam mı?
Git çıktı.
Gel gel gel. <laughs> Gel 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 Sezer gel. Bir can.
Lako. Altta arkadaşı var.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aynen.
Sabri'nin canı yok. yüz yirmi falan vurdum.
O başka biri mi? Bunun arkadaşı mı yoksa?
Orada fight başladı. Gogo. Herkes orada şu an. Kill al, kill çaldı ya. yüz yetmiş üç dead. Altta biri kaldı. İki kişi kaldı. Biri sürünüyor sanki lan.
Kal can basıyor lan. Knock. Bir can. Let's go.
G G. Keyifli maçtı ya.
Yok edici modu açtın oğlum sen.
Harbi bu maç yok ettik gibi bir şey ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like bırakıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.